O İslam'ın askeri, en büyük kumandanı, Efendimizin yoldaşı, o Allah'ın kılıcı.
Halid bin Velid, Allah'ın kılıcı olarak da bilinen Arap komutan. Hudeybiye Antlaşması sonrasında Müslümanlığı seçene kadar Kureyşlerin saflarında, İslam dinine geçtikten sonra ise İslam devletinin emrinde savaşmıştır. Kureyşlilerin Uhud Savaşı'nda yenilmemelerinde kilit rol oynamış, emrindeki süvarilere yaptırdığı manevra ile Müslümanların yenilmesini sağlamıştır. Müslüman olduktan sonra Bizans ve Sasanilere karşı zaferler kazanmıştır. Bunların en dikkat çekeni Yermük Nehri kıyısında Bizans ordusunu bozguna uğrattığı savaştır. İslami kaynaklara göre katıldığı yüzü aşkın savaşta hiçbir yenilgiye uğramamış nadir komutanlardan biridir. Irak ve İran'ı 3 yıl gibi kısa bir süre içerisinde İslam devletine bağlamıştır. Fetihleri Anadolu'da Kahramanmaraş'a kadar uzanmış ve şehri kuşatmıştır. 638 yılında Ömer bin Hattab tarafından ordu komutanlığından alınıp idari bir göreve verilmiştir. Bir yıl sonra bu görevden istifa etmiştir. 642 yılında ise ölmüştür. Girdiği tüm savaşları kazanmasına, İslam sancağını şehir şehir, ülke ülke taşımasına tanık olman için Halid bin Velid seni bekliyor. Halid bin Velid yaklaşık olarak 592 yılında dünyaya geldi. Annesi Lübabe ve babası ise Mahzum ailesinden Velid bin Mugire'dir. Mahzum kabilesi askeri konularda uzmanlaşmış ve imtiyazlı bir Kureyş kabilesidir. Gençliğinde mızrak, yay ve kılıç kullanmayı ve süvariliği öğrendi. Bedir Savaşı'na katılmayan Halid, Uhud Savaşı'nda ilk defa Müslümanlara karşı savaşmıştır. Bu savaşta emrindeki atlıları Müslümanların arkasına sarkabilecek bir biçimde konuşlandırmıştır. Buna karşılık Peygamberimiz bu atlıların yolunu savunmaları için 50 okçuyu görevlendirmiştir. Savaşın başında Müslümanların üstün gelmeleri ile okçular konumlarını terk edince Halid bin Velid fırsatı değerlendirip Müslüman ordularını emrindeki süvariler ile arkadan sıkıştırmıştır.
Bu hareketi ile Halid bin Velid savaşın seyrini değiştirmiş ve Mekkelileri yenilgiden kurtarmıştır. Fakat savaşta bir galip taraf yoktur. Bu savaştan sonra Hendek Savaşı'nda son kez Müslümanlara karşı savaşmıştır. Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra daha önceden Müslüman olan kardeşi Velid aracılığı ile Müslüman saflarına katılmıştır. 3 ay sonra Medine'ye ulaştı. Muhammed Gassanit yönetimindeki Suriye'ye bir elçi göndermişti. Elçi Bizans İmparatoruna İslamiyet çağrısı yapan bir mektup gönderdi. Ancak Mute yakınlarında elçinin yolu kesildi ve elçi öldürüldü. Haber Medine'ye ulaştığında Halid'in öfkelenmesine sebep oldu. Gassanit'in bu acımaz hareketine karşı bir sefer düzenlemek istedi. Peygamberimiz Zeyd bin Harise'yi ordunun başına atamıştı. Zeyd ölürse komuta Cafer bin Ebu Talib'e ve eğer o da ölürse komuta Abdullah bin Ebu Revaha'ya geçecekti. Eğer 3 komutan da ölürse aralarında seçecekleri kişi komutan olacaktı. Bir yıl sonra yani 630'da Müslümanlar Medine'den ilerleyerek Mekke'yi fethetti. Mekke Fatihi Halid bin Velid 4 farklı orduyla 4 ayrı yerden Mekke'ye girerek fethi tamamladı. Sonraki yıllarda Huneyn ve Taif kuşatmalarına katıldı. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında Halid Allah'ın kılıcıdır buyurmuştur. Yine Halid hakkında Halid bin Velid'e gelince o her şeyini sizin için vermiştir. Nesi var nesi yok harplerde Allah yolunda sarf etmiştir demiştir. Peygamber Efendimizin ölümünün ardından İslam aleminin başına geçen ilk halife Ebu Bekir, yeni doğan dinde başlayan dönme ve isyan hareketlerinin önüne geçebilmek adına Halid bin Velid'i çeşitli baskın ve seferlere göndermiştir. Ridde savaşları olarak geçen bu seferde aldığı başarı ve galibiyetlerin ardından Ebu Bekir, analar Halid gibisini doğurmaktan acizdir sözü ile Halid bin Velid'in ne kadar kahraman olduğunu açıklamaktadır. Arabistan Yarımadası'nda sükunetin sağlanmasının ardından Ebu Bekir, Peygamberimizin İslamiyet'i yaymak için gösterdiği gayreti devam ettirerek Halid bin Velid'i oluşturacağı 18.000 kişilik bir ordunun başında Sasanilerin denetimi altındaki Mezopotamya'ya sefere gönderir. Halid 633 yılı Nisan ve Mayıs aylarında bu bölgede Sasani ve Hristiyan Araplarla yaptığı Zincirler Muharebesi, Valaca Muharebesi ve Ullais Muharebesi'nden galibiyetle ayrılmış, Necef'teki kaleyi fethetmiş, bölgeyi İslamiyet'le tanıştırmış ve kabul etmeyenlerin ise cizye ödemesini sağlamıştır.
Ordusunu Haziran ayına dinlendirdikten sonra Anbar Kalesi'ni kuşatmış, şiddetli direnişle karşılaşmışsa da Temmuz ayında kaleyi teslim almıştır. Daha sonra Sasanilerin elinde olan göçebe Arap kabileleriyle yapmış olduğu Ayn el-Tamr muharebesiyle onları geri püskürtmüştür. Halid bin Velid göstermiş olduğu başarılarla Mezopotamya'nın büyük bir bölümünü hakimiyeti altına almıştır. Fakat bu başarılardan rahatsız olan Sasani hükümdarı 3. Yezdigirt, bölgeye birleşik Fars-Arap kuvvetleri takviye ederek istilayı durdurmayı hedefliyordu. Halid bin Velid'in sağlamış olduğu istihbarata göre Sasani ordusunun Fırat Nehri kıyısındaki Hanafis, Zumeyl, Sani ve Muzayyah bölgelerinde kamp kurduğunu öğrenmiştir. Böylesine büyük bir orduyla tek seferde baş edemeyeceğini anlayan Halid, mevcut ordusuyla kamp kurmuş olan düşman birliklerine karşı gece baskını yapmaya karar vermiştir. Koordineli saldırılarla yapmış olduğu Muzayyah Muharebesi, Sani Muharebesi ve son olarak Zumail Muharebesi ile Sasani ordusunu imha etmiştir. Elindeki az kuvvetle büyük başarılar elde eden Halid bin Velid, Sasani İmparatorluğu'nun güney ve batısındaki ordu bakiyelerinin neredeyse tamamını yok ederek başkent Tispon'u savunmasız bırakmıştır. Sasani başkentine doğru sefer düzenleyerek bu işe son noktayı koymak istiyordu. Fakat Sasani hükümdarı Bizans İmparatorluğu'yla anlaşarak büyük bir orduyla üzerine geldiğini öğrenince bu kararından vazgeçti. 3. Yezdigird, Heraklios'a gönderdiği mesajda baş edemediği Halid bin Velid'e karşı birlikte hareket etmeyi önermiş, sıranın kendi imparatorluğuna da geleceğini bildirmiş ve aralarında asırlardır devam eden düşmanlığa son vermeyi teklif etmiştir. Heraklios bu teklifi kabul ederek Sasanilerle birleşmek üzere Suriye'den destek birlikler göndermiştir. Oluşturulan ordu Halid'in üzerine gönderilmiş fakat Firaz Muharebesi'nde Müslüman ordusu tarafından büyük bir hezimete uğratılmıştır. Bu son savaşla birlikte Mezopotamya'nın kontrolünü tamamen eline alan Halid bin Velid, ordusunu dinlendirdikten sonra Tispon yolu üzerinde bir kaleyi kuşatmaya gideceği sırada Ebu Bekir'den aldığı mektupla Bizans orduları üzerine yürümek için Suriye cephesine gönderilmiştir. Hazreti Ömer Halid'i başkomutanlıktan azlettiği mektubu Yermük'te savaşta bulunan orduya gönderir. Mektupta Halid başkomutanlıktan azledilir. Yerine Ebu Ubeyde bin Cerrah başkomutan tayin edilir. Savaş esnasında mektup Ebu Ubeyde'ye ulaşır. Savaş sırasında bu haber askerlerin moralini bozabilir endişesiyle Ebu Ubeyde mektubu saklar. Savaş bittikten sonra Ebu Ubeyde mektubu Halid'e gösterir. Halid hiç kırgınlık yaşamadan emre itaat edip Ebu Ubeyde'nin emrine girer.
Halid bin Velid 642 yılında Humus'ta hastalandı. Yanında silah arkadaşları vardı. Vefat edeceği sırada kılıcını istedi. Kabzasını tutarak şefkatle okşadı. Sonra buyurdu ki, nice kılıçlar elimde parçalandı. İşte bu benim ölümümü görecek olan son kılıcımdır. Beni en çok üzen, hayatı hep savaş meydanlarında geçip yatak yüzü görmemiş olan bu Halid'in yatakta ölmesidir. Resulullah'ın hiçbir ashabı rahat yatağında ölmedi. Ya savaş meydanlarında veya uzak beldelerde dini İslam'ı yayarken garip olarak şehit oldu. Ah Halid, şehit olmayan Halid, harp benim etimi çiğneyemedi. Şehitlik mertebesi hariç elde etmediğim makam kalmadı. Vücudumda bir karış yer yoktur ki ya kılıç yarası, ya bir ok yarası veya bir mızrak yarası almasın. Ömrü dini İslam'ı yaymak için savaşlarda at koşturan kimsenin sonu böyle yatak üzerinde mi olacak? Ölümü her zaman harp meydanlarında, atımın üzerinde, düşmana Allah için kılıç sallarken şehit olarak beklerdim. Hazreti Halid bundan sonra Yermük Savaşı'nı hatırlayarak buyurdu ki, ah Yermük günü, İnsan kanlarının vadide sel gibi aktığı Yermük. Şiddetli bir kırağının olduğu gece gökten boşanan yağmura karşı kalkanımın altında gecelediğimi unutamıyorum. O gece muhacirlerden kurulu akıncı birliğimle baskın yapmak için sabahı zor etmiştik. Ah Yermük Harbi, 3000 yiğitle 100.000 kafire karşı zafer kazandığımız Mute'yi bile unutturdun. Ey yakınlarım, cihada sarılın. Bu topraklar ancak cihad etmekle korunabilir. Yermük, Rumlarla yaptığımız ilk büyük savaştır. Bundan sonra daha nice savaşlar birbirini takip edecektir. Sakın gaflete düşmeyin. Şimdi kendimi at kişnemeleri arasında Allah Allah nidalarıyla insanlara dar gelen Yermük Vadisi'nde hissediyorum. Vallahi Rabbimden beni her gazada diriltmesini ve o savaşın hakkını vermeyi isterim. Hazreti Halid biraz sustuktan sonra vasiyetimi bildiriyorum, beni ayağa kaldırın deyince ayağa kaldırdılar. Beni bırakınız, şimdiye kadar hep taşıdığım kılıcım artık beni taşısın diyerek kılıcına dayandı. Bundan sonra ölümü savaştaymışım gibi ayakta karşılayacağım. Öldüğüm zaman atımı savaşta tehlikelere dalabilen bir yiğide veriniz. Atım ve kılıcımdan başka bir şeye sahip olmadan öleceğim. Mezarımı bu kılıcımla kazınız. Kahramanlar kılıç şakırtısından zevk alır dedi ve yatağına düşüp kelime-i şehadet getirerek vefat etti.